Şimdi aracımızın araç içi tanıtım. Şu en soldaki devir saatimiz. Devir saati vitesi ne zaman yükselteceğimizi ya da düşürmemiz gerektiğini gösteren saattir. Bu araba dizel olduğu için dizel bir araç, mazotla çalışan bir araç. Şu ibre 2'nin üzerine gelmeye başladığımız vitesimizi yükseltmemiz gerekiyor. Vitesimiz 1'de ise 2'ye, 2'de ise 3'e, 3'te ise 4'e, 4'te ise 5'e. Bir rakamın altına düşmeye başladığı zaman da düşürmemiz gerekiyor. 5'te ise 4'e, 4'te ise 3'e, 3'te ise 2'ye. Yani devir saati vitesle alakalı bir saat. Şu içerisindeki, siz oradan göremiyorsunuz belki, bakın kameradan görün. Bu motor arızası göstergesi. Şu hız göstergemiz. İçindeki ünlem el freni çekik demek. Durduğumuz zaman el frenimiz çekik olması gerekiyor. Yürüyeceğimizde inik olmamız gerekiyor. İnik olması gerekiyor. O yüzden yürüyeceğimizde bir bakalım şu ünlem yanıyor mu yanmıyor mu? Bir bakacağız. Bu el freni indirirken de zorlanıyorsunuz. Zorlanmanıza hiç gerek yok. Şurasına basacaksınız ve şu kökünü kaldırmaya uğraşın. O zaman kolay iner. Yukarıya kaldırırsanız neymiş? Bak buraya basarak yukarıya kaldırırsanız kolay iner. Kaldıramıyorum diyorlar. Kalkar ama kökünü kaldırmaya, yani şuralarını kaldırmaya uğraşın. Şurasını kaldırmaya uğraşırsan olmaz bak. Ta orasını kaldıracaksın şöyle. Basıp iniyor. Şu da hız göstergemiz. Kızlar biraz benim gücüm az indiremiyorum falan diyorlar. O yüzden o kadar özet verdim. Yani devir saati, hız göstergesi, yakıt göstergesi, motor arızası, el freni çekik demek. Sinyallerimiz bu koldan çalışıyor. Farlarımız bu koldan çalışıyor. Sinyalini nasıl olsa vereceksiniz. Mecbur vereceksiniz. Bir sinyal vermezseniz kalınıyor. Mutlaka bir sinyal vermezseniz kalınıyor. Bir kemer takmazsanız kalınıyor. Sinyalleri vereceksiniz. Farları da çalıştır bakayım farları diyen olmuyor. Ama ben size gene de göstereyim. Bakın şunu. Bakın şunu. Şunu. Bir, iki defa çevirdim. Kısa farımız yandı. Şöyle yukarıya cama doğru ittirdim. Mavi ışık, uzun farımız yandı. Cama doğrudan kendimize doğru çekince kısa fara tekrar dönüştü. Çünkü uzun farla sürekli gidilmez değil mi?
Evet.
Çok karanlık, aşırı karanlık. Onların kurallarını okudunuz teorik derslerde. Farlarımız buradan. Farları bir yak bakayım demiyorlar da. Farlar nereden, sinyaller nereden kendiniz anlatın. Yani deyin devir saati, hız göstergesi, yakıt göstergesi, farlarımız buradan, sinyallerimiz buradan. Burası silecek kolumuz. Çalıştırmanıza gerek yok. Silecek kolumuz burada dersiniz. Bu dörtlümüz, bu araç içi kilit, bu radyomuz, teybimiz, bu kaloriferimiz. Şuraya basınca rezistans buzlanma olduğu zaman buraya basmak gerekiyor. Şu da klimaya çeviriyor. Kaloriferi klimaya ne getiriyormuş? Şu AC yazalım. Burası da camlarımızı açmak için. Bu da vitesimiz. Bu da el frenimiz. Bir de ayak frenimiz var. Araç içi ışıklandırma dersi şunu gösterirsiniz. Şu da neymiş? Araç içi ışıklandırma.
Araçtan tanıtacaklarımız bu kadar. Dışarıdan bir de kapıda açtırıyorlar. Araç içine önce kapıda açtırıyorlar. Sonra bagajı açtırıyorlar. Araç içine oturuyorsunuz. Oturduğunuz zaman soruyorlar. Arabaya oturur oturmaz koltuğunuzu ayarlayın, kemerinizi takın. Onlar soru sormaya ya da sizle ilgili özel bilgiler sormaya başlar ve siz cevap vermeye başlarsanız unutursunuz. En iyisi oturur oturmaz takın. Hatta onlar aynen yani aslında amaçları kafa karıştırmak değil ama bilinçsiz hareket ediyorlar.
Kafa karıştırmak artık.
Onlar sormaya başlayınca siz de heyecanı unutuyorsunuz yani. O yüzden onlar ilk soruyu sorarken bile kemerinizi takın yani. Takın kemerinizi. Çünkü de kemeri takmadığınız anda kalırsınız. Ve sinyali vermediğiniz anda kalırsınız. Şimdi kaput açmayı da göstereyim. Gelin böyle. Gelin kızım böyle. Bakın burada bir kol var. Şu kol. Şu kol. Şu. Bunu şöyle asıldık, tık dedi açıldı, duymuşsunuz. Ben kapatayım, ikiniz de açın orayı.
Evet. Tamam.
Evet. Evet. Aa, tekrar kapattım, özür dilerim. Bir daha açıver.
Pardon.
<laughs> Tamam, gelin kızlar. Şöyle tutar mısın? Şimdi burada bir dil var. Bizim 3 tane arabamız, üçü de aynı. Biraz eğilsene yavrum. Bak, yok, indir de şurayı da çekelim.
Ha.
Bak şu dili şöyle yapıp açıyoruz. Diğer arabalarda da şöyle küçücük bir şey var. Şöyle sola doğru ittiriyorsun onu. Aynı bizim arabalarımız da. Mavi ile kırmızı arabamız da var aynı markanın. Hoş geldin. Bir saniye. Onunki küçük bir dil var. Şöyle sola yaparak. Tamam, bizimki bu böyle.
Tamam.
Şimdi şu fren hidrolik yağının konulduğu yer.
Ne yani hocam?
Fren hidrolik yağının konulduğu yer.
Tamam.
Akü. Motor yağının konulduğu yer.
Evet.
Yağ kontrol çubuğu da burada. Bu kapağın içinde.
Çıkartıyorlardı şu ortadaki, tamam.
Aynen, hani ne kadar yağımız kalmış ölçülen değil mi?
Aynen. Aynen.
Ha, buradan hem yağ takviyesi yapılıyormuş hem de yağ seviyesi buradan ölçülüyor. Bu da motor soğutma suyunun konulduğu yer. Ama siz antifriz de deseniz olur. Onu daha çok seviyorsunuz. Kolayınıza gidiyor.
Evet.
Antifriz konulan yer ya da radyatör soğutma suyu. Bak üçünden birini söyleyin. Hangisi kolayınıza gelirse.
Motor soğutma suyu daha iyi bence.
Bence de motor soğutma suyu doğrusu o zaten.
Yani çünkü Türkçesi o yani. Antifriz deyince insanın çok kafası karışıyor.
Aynen, ve antifrizi her zaman koymuyoruz. Kışın koyuyoruz değil mi?
Evet.
O yüzden motor soğutma suyunun konulduğu yer deseniz daha doğru. Bu da cam silecek suyunun konulduğu yer. Radyatörü, sigortayı, motoru falan söylemenize gerek yok.
Tamam.
Eğer fazla bilgi verirseniz sizden sonra gelene zorluk çıkarmış olursunuz.
Aynen öyle.
Belki o heyecanlı olur, fazla anlatamayacak olur.
Tamam.
Yani fazla bilgiye gerek yok.
Motor. Akü.
Ellerinde sorulması gereken bu 5 şey.
Ha, pardon. Tamam.
Ayşe başlasın önce.
Bu akü.
Şuradan.
Fren soğutma suyu.
Fren hidrolik yağının.
Hidrolik yağı, pardon.
Fren hidrolik yağının konulduğu yer.
Evet. Burası akü.
Evet.
Burası motor yağı.
Evet.
Orası da antifriz.
Evet şu.
O da sileceklerin konulduğu su.
Motor yağının yanında ne vardı?
Motor yağını ölçmek için ne kadar kaldığını yağ kontrol çubuğu.
Ha, yağ kontrol çubuğu. Evet.
Ben unuttum. Ben direkt unuttum yani.
Olsun, yardım edeceğiz. Fren hidrolik yağının konulduğu yer.
Yer, akü, motor yağı, yanında o çubuk oluyor. Çubuğun yağ kontrol çubuğu, antifriz, motor soğutma suyu, bu da sileceklerin suyu.
Yağ kontrol çubuğu. Evet.
Akü, fren yağı, motor yağı, çubuğu içinde.
Evet. Evet. Yağ kontrol çubuğu.
Evet. Antifriz, cam silecek su.
Kapat Ayşe. Bagaja geçelim.
Nasıl kapatacağız?
İndir aşağıya, bir şey yok. Yavaşça indir.
Dün beni arayan siz miydiniz?
Öbür hoca.
Öbür hocam.
Bunu böyle değil.
Kırmızı araba dedi de ben de o yüzden geldim. Size sorayım dedim.
Gelin kızlar.